Herkese merhaba. Evet, yeni yılın ilk açılımıyla beraberiz bugün. Aklındaki, kalbindeki kişiyle ilgili şimdi şu an içinden geçtiğin süreçte neyi duymaya, bilmeye, almaya ihtiyacın var? Böyle genel bir bakımla beraberiz. Bakalım tam da şu anda bu videoya denk geldiğinde zamansız zamanda aklındaki, kalbindeki kişiyle ilgili neyi duymaya, bilmeye, almaya ihtiyacın var? Yeni yıl yeniliklerle geliyor. <laughs> Evet. Evet, saçlarımın rengini değiştirdim. Gerçekten. Beyaz yapmaya çalıştım ama tam olmadı. Hep böyle bir şey oldu. Güzel oldu. Ben beğendim. Çok içime sindi. Gerçekten. Gerçekten de öyle. Evet. Yeni yıl yeniliklerle geliyor. Dolayısıyla şimdiye kadar içinden geçtiğimiz süreçlerde aslında ne demiştik? 2025 yılı 9 yılı. Yani bitişlerin, kapanışların olduğu bir yıl. Dolayısıyla içinden geçtiğimiz süreçte ikilemler varsa, henüz karar veremediğin, içinden çıkamadığın, kendini sıkışmış hissettiğin durumlar varsa, bu konularla ilgili bir genel bir rehberlik olarak geliyor olacak, akıyor olacak. Kalbindeki kişi veya işte kalbindeki, aklındaki kişi ile ilişkili olarak. Şimdi bir şeylerin eğer bitme zamanı geldiyse, kapanış zamanı geldiyse, sistem, evren, içinden geçtiğimiz enerjetik dalga diyeyim. Buraları fark etmek, buraları aydınlığa çıkartmak ve seçimlerimizi yapmak üzere bizi böyle sıkıştıran, biraz zorlayan ve yoran enerjilerle geliyor. İkilemler yerine, kararsızlık yerine ifade etmek, konuşmak, bir seçim yapmak, öyle ya da böyle ve seçimlerimizi beyan etmek aslında burada içinden geçtiğimiz süreçte önemli bir konu olarak böyle geliyor aslında. Şimdi ne oldu ya? İki deste elim otomatik olarak gitti. İki tane deste, iki grup oluşturuyorum. Ne var? İkilemler dedik. Hagi geldi. Bir saniye. Hemen açıyorum Hagi'ye kapıyı ve hemen geliyorum. Hoş geldin Hagi. Şimdi benim evin kapısını çalıyor ya. Eve gelmek istediği zaman kapıyı çalıyor.
Ya ikilemler dedik bak, böyle yeni gelmek isteyen, eve girmek isteyen, senin yaşam alanına, varlığına, ruhuna, zihnine gelmek, girmek isteyen yeni bir şeyler olabilir, yeni birileri olabilir. Bu süreçte, içinden geçtiğin süreçte eskiden tanıdığın bazı insanlar yeniden yaşamına girmek istek ve arzusunda olabilir. İkiye bölündü kendiliğinden, elim otomatik yapıyor ben bir yandan konuşurken bunları, yani beden ne oluyor çünkü oradaki o aracılıkta, akışa teslimiyette kendiliğinden çıkıyor kelimeler, sözler ve eylemler aslında bu alan içerisinde. İki kişi mi var aklında? İki kişinin arasında mı kaldın? Yani ikilemler demiştim başta. Sanki böyle bir iki durum arasında kalma, iki kişi arasında kalma, iki iş, iki ev, iki kalp, iki seçim arasında kalma hali var burada. Şimdi Mars Retro'dayız şu anda, içinden geçtiğimiz süreçte. Dolayısıyla herhangi bir seçim yapıp o konuda eyleme geçmek de biraz böyle bir zorlanan, takılan konulardan bir tanesi. Hani sanki şey gibi, şu an bir karar verip o konuda adım atmaktansa bu ikilemler içerisinde oturmayı tercih ederim dedirten bir yerde aslında. Niye? Çünkü saflaşma, netleşme, hani gerçekten de emin olma ve yaptığım seçimi içimiz net, gönlümüz ferah bir şekilde beyan etme zamanındayız. O yüzden de böyle bir şeyde, böyle bir enerjide var anladığım kadarıyla. Demek ki iki seçim arasında kalmışsın. Evet, hay bakalım. Bir şöyle bir kalbine sor, şöyle bir gözlerini kapat, bir derin bir nefes al ver. Şöyle bir kalbini bir yokla bakalım, hangi iki seçim arasında kaldın. İstersen birden fazla arada kaldığın nokta varsa, işte işle ilgili, ilişkiyle ilgili, aklındaki kişiyle ilgili, aman evle ilgili, onunla ilgili, çocuklarla ilgili falan, bütün ya bunlar varsa hani onları da şey yapabilirsin. Bu iki gruba atayabilirsin. Bu arada biraz orada netleştikten sonra şöyle bir dediğim gibi gözlerini kapatıp derin bir nefes alıp verip bir kalbine sor bakalım, ben hangi iki seçim arasında kaldım ve Bir gruba bir seçeneği, diğer gruba diğer seçeneği atayarak o olasılıkların yaşamına getirme potansiyeli olan deneyimleri dinleyebilirsin. Vay canına. <laughs> Bu cümleyi kurabildim. Evet, o zaman iki grup oluştu dediğim gibi kendiliğinden. Açalım bakalım içinden geçtiğin süreçte aklındaki, kalbindeki kişiyle ilgili arada kaldığın, kararsız kaldığın veya seçim yapmak durumunda kaldığın konularla ilgili potansiyeller nelermiş? Evet. Arzu edersen burada videoyu durdurup hani birinci gruba şu şu şunları atıyorum, ikinci gruba bunları atıyorum diyebilirsin tabii ki. Evet, birinci grup için açtım. Geldi, leylek kartı geldi. Geçen rüyamda gördüm ya. <laughs> Bu leylek kartı ne kadar zamandır geliyor bize kolektif açılımlarda. Ya aylardır geliyor değil mi? Aylardır gelen bir kart. Leylek kartı yine geldi ve bana rüyamı hatırlattı. Geçen gün rüyama girdi bu leylek kartı. Leylek benim. Şey diyordu bir ses, artık kimin sesiyse bilmiyorum. Leyleğin öğretisini tam olarak yaşamında tam olarak idrak edemedin. Tam olarak yaşamında deneyime geçiremedin. O yüzden yeniden başlıyoruz falan diyordu. Ben de böyle oluyordum. Ne yapamadım mı falan, hani bu şey gibi sınavdan kalma kaygısı. Geçen şey de gördüm rüyamda ya. Üniversiteden alttan dersim kalmış. Ben mezun olamıyormuşum. Leyleğin mesajını alıp idrak edememişim. O yüzden tekrar etmem gerekiyormuş. <laughs> Üniversiteden mezun olamıyormuşum falan. Yani böyle bir etki de var. Yani rüyalarda açığa çıkıyor olabilir, kendi deneyimlerinde açığa çıkıyor olabilir. Daha önce zaten yapmış olduğun, zaten hayata geçirmiş olduğun konularla ilgili bir yapamama, yapamamış olma paniği ve öyle bir huzursuzluk ve şey hali da olabilir içinden geçtiğimiz süreçte. Bunlar tabii rüyalarla kendini gösteriyorlar. Yani çoktan ayrıldığın işte eski eşinle yeniden bir araya gelmişsin. Yine evli buluyorsun kendini falan rüyanda. Hani böyle <laughs> böyle şeyler çıkabiliyor karşımıza.
Mars retro. Dolayısıyla burada tabii ki hepsi bize bir şey anlatmak istiyor. Orada kalan bir tortu varsa, oradan kalan bir travma, bir yara varsa buraya tekrar bak, bunu yeniden bir gözden geçir demenin yollarından bir tanesi aslında. Şimdi ilk grubu seçenler için de bunları anlattım. Neden? Çünkü hem leylekle geldi, orada bir yapamamış olma hali, başarısız olmuş olma hali. Hem de iki tane böyle kırık kalple geldi ya. Kılıç üçlüsü ve kırık kalple geldi. <clears throat> Yani ilişkilerde ihanete uğrama, ilişkilere üçüncü kişilerin karışması ve kalbinin kırılması, kırılmış olması ve bu konularla ilgili aslında bir yeniden başlama ve bir denge arayışı içerisinde olmak. Bir dönüş yapma isteğinde olmak da aynı zamanda. Yani şöyle, şimdi birinci seçenekte daha önceden deneyim almış olduğun bir kişi ya da bir iş yeri ya da bir olay, hepsini saymayayım. Ben bunu aklındaki kişi olarak söyleyeyim, olur mu? Sen bunu ister kalbindeki kişi, ister patron, ister anne, ister baba, işte eski eş, neyse çoluk çocuk olarak alabilirsin. Ben aklımdaki kişi olarak ifade etmeye devam edeceğim. Çünkü her seferinde saymayayım ya hakikaten. Velhasıl daha önceden etkileşimin olmuş ve araya kalp kırıklığı, ilişkiye üçüncü kişilerin girdiği ve bir şekilde uzaklaşmış olduğum bir aklındaki kişi var burada. Yani öyle ki bak, Değnek Kraliçesi ile Tılsım Kralı'nın arasında kılıç üçlüsü var. Ya aslında siz bu ilişki içerisinde bir kraliçe ve bir kral, yani birbirine denk olan iki ruh olabilirsiniz, iki parça olabilirsiniz. Aranızda tutkular, cinsellik, beraberlik, birliktelik veya bir ilişkiye başlama deneyimi olmuş olabilir. Veya böyle bir durum söz konusuyken araya bir üçüncü kişinin girmesi nedeniyle ayrı düşmüş olan iki sen ve o aklındaki kişi olarak geldi. Bu birinci seçenek. Demek ki yine retrodan bir şey var. Oradan bir dönüş söz konusu. Fakat bu aklındaki kişi, ya sen biraz böyle bir otoriter davranmışsın, daha bir tutkulu, daha bir arzulu, daha bir dedim dedik davranmışsın. O daha bir ketum, daha bir güçlü, daha bir taş yerinde ağırdır. Hani daha bir böyle mesafeli, ben bilirim falan gibi. Böyle bir şey var, böyle bir çatışma hali. Ve bu çatışma halinin de getirdiği araya bir üçüncü kişinin karışması. Şöyle ki Şöyle bir şey olmuş olabilir bu kişiyle etkileşiminde. Ya ben bilirim, ben güçlüyüm, benim ayaklarım yere sağlam basar, ben mantıklıyım, ben kendi yaşamımda ne yaptığımı bilen birisiyim. Sen benim için fazla zorlayıcı, fazla tutkulu, fazla hareketli, fazla ateşli, fazla direten, fazla isteyen, fazla hareketli diyeceğim tekrar, ateşli, tutkulu, hareketlisin deyip ya kendi içinde bunu düşünüp ya da sana demeden bunu düşünüp gidip başka birisiyle beraber olmuş olabilir bu kişi. Ne olmuş sonuçta? Kalpler kırılmış, araya mesafe girmiş, bir uzaklaşma olmuş, araya bir dağ, bir kuvvet, bir mesafe, bir engel girmiş. Şimdi dolayısıyla kader çarkı burada devredeymiş. Denge ve kader çarkıyla geldi. Denge ve kader çarkıyla geldi ki. Şimdi eğer bu birinci seçenekten devam edersen, eğer birinci seçenekle devam edersen buradaki potansiyel ne olur? Eylemle eylemsizliği, güçle güçsüzlüğü, yani kuvvetle kuvvetsizliği, kuvvetle etkisizliği, otoriteyle itaati, gitmekle gelmeyi, bir yerde kalmakla göç etmeyi, bütün bunların dengesini kurmayı sana öğreten, deneyimleten ve bu konuda kendini geliştirebileceğin bir kapı açıyormuş. Böyle bir potansiyelle geliyor. Öyle ki burada şey çok var. Yani <laughs> toprakla ateşin dengesi, toprakla suyun dengesi gibi. Çünkü burada da bir şey var böyle. Kuvvet ve yağmur arınma kartları da beraber geldi ki toprakla su, toprakla ateş. Yani ne demek istiyorum? Kendini sağlam, güvende, böyle güçlü, oturmuş, ne istediğini bilen hayatta hissetmekle daha böyle duyguları doğrultusunda daha hareketli, daha uçucu, daha daldan dala konan, daha böyle hani göç eden, yer değiştiren, gezen, bakan, yapan olmanın dengesini araştırdığım bir potansiyel sunuyor sana. Burada bir arınma, burada bir şifalanma. Ne o uçta olmak, ne bu uçta olmak ama burada daha sakin, hem yerinde ve güvende, hem aynı zamanda hareketli ve hafif gibi böyle bir şey, böyle bir <laughs> potansiyel sunuyor. İlkbahar ekinoksu yeniden doğuşla birlikte geldi. Bu alanlarda bir yeniden doğuşu temsil ediyor aslında. Şimdi kırık kalpler tabii burada çok, yani çok bariz şu iki kart, hani o kadar gerçekten bariz ki. Yani bir kalpler bir kırılmış, ondan sonra şey olmuş, araya bir mesafe, bir üçüncü kişi, bir soğukluk girmiş, bir uzaklık girmiş. Ondan sonra ve burada artık bu iş olmaz bile demiş olabilirsin. Fakat işte eğer burada böyle bir öğreti kaldıysa, burada böyle bir tortu kaldıysa ve burada bir çözülmeye ihtiyaç varsa o zaman oluyor. Yani bu iş olmaz demiyoruz, olabiliyor. O yüzden de bir arınmayla geliyor ki sen burada artık yani bundan sonraki ilişkilerinde araya üçüncü kişiler girmeden, üçüncü kişiler karışmadan devam edebil, daha dengeli ilişkiler kurabil ve buradaki bu yeniden doğuşu gerçekleştirebil. Yani ben şu videoyu çekmeye başlayana kadar herkes dışarıdaydı. Şimdi Azim içeride. Resul girdi. Hagi geldi. <laughs> Azim uyuyor. Nefes alışverişi geliyordur videoda. Burada beni tutan, bu seçenekte beni tutan, böyle çok da böyle hevesli, istekli olmadığım bir enerji de var. Yani tekrar buralara bakmak, buralara girmek, bu deneyimden bir daha geçmek falan. Yani çok böyle seni heveslendiren bir şey olmayabilir. Bununla beraber öğretisi güzel. Yani olur da evet dersen, bu yoldan gidersen öğretisi güzel geliyor. Ve ekinoksa kadar, yani Mart ayına kadar 3 ile beraber de geldi. 3, 3, 3 yok bu 2 pardon 3, 3'te geldi. Mart ayına kadar, ilkbahar ekinoksuna kadar da bu süreç kendini iyice açığa çıkartmış ve göstermiş oluyor diyor birinci seçenekte. Ha şunu söyleyeceğim. Eğer ilişkilerinde Başka bir kişiye tercih ediliyorsan, hayır, başka bir kişi tercih ettiği için aklındaki kişi sen terk ediliyorsan, o zaman bu deneyim, bu seçenek bu konuyu çözmen için sana destek ve yardımcı olur. Bunu söyleyeceğim. <clears throat> Tamam. Evet. Gelelim diğer seçeneğe. Bakalım orada hangi potansiyeller var, hangi deneyim potansiyelleri var. Bir durdum ya. Neden durdum biliyor musun? Çünkü bu ikinci seçeneğin enerjisi böyle şey bir enerji. Bir süredir seni yormuş olan, bekletmiş olan, karanlıkta bırakmış olan, tam böyle eyleme geçemediğin, ne yapacağını bilemediğin ve tüm bunlardan dolayı da kendini karanlıkta ve kapana kısılmış hissettiğin bir konuyla ilişkili bu kapana kısılma kartı geldi. Yani öyle ki bak burada böyle bir karanlıklar, yine burada bir kılıç sekizlisi, yani o düşüncelerin keskin halleri, tam bir karar vereceksin, tam bir seçim yapacaksın ama o da var, bu da var, şu da var, şu da var, bu da var diye devreye giren o düşünme mekanizmaları ve senin elini kolunu bağlı bırakmış olan, daha böyle karanlıkta bırakmış olan bulutlarla geldi, gece yıldızlarla geldi. Ya bir süredir böyle bırakmak istediğin, aslında özgürleşmek istediğin bir konu ile ilgili. Aa, ne enteresan geldi. Birinci seçenekte ilkbahar ekinoksu vardı. İkinci seçenekte sonbahar ekinoksu var.
Allah Allah, ekinoks zamanları geldi. 21 Mart, 21 Eylül. Yani <coughs> bu konu dediğim gibi bir süredir seni karanlıkta bırakmış, seni yormuş, üzmüş, elini kolunu bağlamış bir konu ve artık bunun gerçekten de böyle çok net bir şekilde, berrak bir şekilde çözülmesini istiyorsun. Yani bak bu bulutlar artık, ya şu tepemde dolaşan şu bulutlar artık böyle bir dağılsın da, ay şu karanlık bir belirsizlik üzerimden bir kalksın da ben de bir mavi gökyüzünü göreyim, ben de ne istediğimi ifade edeyim, ben de kendi duygularımı, düşüncelerimi olduğu gibi açığa vurayım, ifade edeyim, dile gelsin, artık bir seçim yapayım ve bunu beyan edeyim ve buradan da yürüyeyim ben artık falan dediğin ve bunun için böyle aslında dua ettiğin, kalpten bir dua ettiğin için, yani o bulutların <coughs> ifade çok geliyor. <clears throat> İkinci seçenekte ifade bulmak isteyen birçok şey var. İfade edilmemiş, içi atılmış, karanlıkta kalmış, konuşulmamış, birbirinden gizlenmiş ama artık ifade bulmak isteyen, açığa çıkmak isteyen, yani böyle aydınlığa çıkmak isteyen, böyle artık kalbinden dolup taşıp böyle yazacağım yani hani gökyüzüne yazacağım falan dediğin konularla, bir konuyla ilişkili bu. <laughs> Aklındaki kişi, eğer burada aklındaki kişi için dinliyorsan bunu ya da kalbindeki kişi için dinliyorsan öyle diyebilirim ki bunaltmış yani seni. Kendi karanlığıyla, adil olmamasıyla, veya kendi kararsızlığıyla, söylediği düşüncelerle, ettikleriyle vesaire, bütün bunlarla ve içinden geçtiği süreçteki şeyle, o çaresizlikle kapana kısılmış hissiyle seni bunaltmış, seni de böyle bir kapana kısılmış hissettiren bir aklındaki kişi var o zaman burada. O zaman kalpten de bir dua etmişsin. Yani diyorsun ki Allah'ım şu kararsızlık, belirsizlik, karanlık bir dağılsa da ben de net bir şekilde yolumu görsem, aydınlığı görsem, gökyüzünü görsem, ne olacaksa olsun artık. Ya sıkıldım, bunaldım ben, yani yıldızları görmek istiyorum gece. Daha habire bulut görmekten, habire yani parlak bir şey, parlak bir gelecek görmek istiyorum kendim için. Önümü görebilmek istiyorum. Açık, net, berrak olsun. Baktığım zaman kendime, yaşamıma, bu kişiyle ilişkime, işime, kariyerime, ailemle olan etkileşimime, Ya sıkıldım, bunaldım. Açık, net, berrak önümü görebilmek istiyorum. Önümde uzanan yolu görebilmek istiyorum. Gökyüzüne baktığımda ışık, umut, yıldızları görebilmek istiyorum. Yani böyle bir dilekte bulunmuşsun. Ve bu ikinci seçenekte de bir şey var. Yani bu niyetin, duan, bu kalpten yaptığın bu çağrı görülmüş, duyulmuş, işlenmiş en adil şekilde para altılısıyla senin yaşamına verilmek, avucuna bırakılmak üzere geliyor aslında. Ve bu ikinci seçenekte de bir şey var. Bak, o karanlığın dağılması. Şunu söyleyeceğim. Bu ihtiyacını, bu içinde kendini içinde hissettiğin bu durumu, bu ihtiyacını ifade et. Olduğu gibi, az önce benim söylediğim gibi. Ben bu durumdan çok sıkıldım, çok bunaldım. Bu belirsizlik, bu kararsızlık, bu karanlık, bu ne yapacağımı bilememe, önümü görememe hali. Bunlardan çok sıkıldım, çok bunaldım. Netlik, berraklık, eminlik ve umut talep ediyorum. Ve bunu aklındaki kişiye de ifade etmek katkı sağlar bu süreçte. İkinci seçenekte seviyorsan git konuş diyor ya özetle. <laughs> Burada öyle bir şey var. Seviyorsan git konuş yerine burada diyor ki bu kadar sıkılıp bu kadar bunaldıysan git konuş. <laughs> Anlatabildim mi? Ve izin ver. Sen kendini içini ifade ettikten sonra karşı taraftan hamle gelmesine izin ver. Ve burada bir şey de var bak, dans etme, dans kutlama. Burada da var asa kızı. Ya daha böyle tutkuyla, daha arzuyla, daha neşeli bir yerden, daha hafif bir yerden, hafif bir alandan böyle bir dans etme, bir sevinme, bir zıplama. Yani o konuşmanın sonucunda artık her ne oluyorsa o belirsizliği, karanlığı dağıtmış olduğu için sevinme ve kutlama ve oynama ve dans etme hali var. Çünkü artık ne yapacağını bilebilirsin, önünü görebilirsin. Ve o yüzden de bu ikinci seçenekle ilgili olarak bir adım atmadan önce İçindekileri ifade et ve karşıdan gelen tepkiye göre şekil değiştirebilir konu, bırakman gerekebilir veya kutlama, yani bir araya gelmek de söz konusu olabilir. Fakat her halükarda sen ferahlarsın, sen daha bir hafif hissedersin, sen bir yaşam enerjisiyle tekrar dolarsın şeyi var. Burada da bu mesaj var. Dolayısıyla ikinci seçenekte sonbahar ekinoksuyla geldi. İlkbahar ekinoksu yeniden doğuş, sonbahar ekinoksu bırakma. Bazıları için, hepimiz için değil fakat bazıları için şöyle gözüküyor ki önce birinciyi seçip onu bir deneyimleyip yaşayıp ondan sonraki süreçte ikinci seçeneğe geçme potansiyelinden bahsediyor. Vade olarak da verdi. İlk seçenek onun uygulaması, oradaki deneyim alanının açılması, oradaki öğretilerin alınması vesaire. Bütün bunlar 21 Mart'a kadar, ilkbahar ekinoksuna kadar olan süreçte. Daha sonra ikinci seçenekle devam etmek ve onun da bir 6 aylık süreçte 21 Eylül sonbahar ekinoksuna kadar sonuçların neticelerini ve yaşamındaki etkilerini görüyor olmakla ilişkili. Bazıları için, herkes için değil, bazılarımız için artık bakarsın. Duruma göre, sen seçtiğin konuya göre, kendi içinde bulunduğun seçim her neyse ona göre bir şöyle bir bak. Dilerim sana katkı olur, yolunu aydınlatır. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun diliyorum. Hoşça kal.